Evet, e, Maçka Trabzonspor Sevdalıları, herkese hayırlı günler diliyorum. E, bugün sosyal medya sayfası üzerinden şahsıma yönelik bir e, iddia ve karalama propagandası yapıldı. Bununla ilgili cevap verme e, şansım doğduğu için bununla ilgili açıklama yapma gereğini duydum. E, Maçka sorunları e, çözümü diye bir sayfa var Sayın Sönmez Çakın. Orada uzun zaman sonra girip e, Trabzonspor sevdasını birlik ve beraberlik içerisinde e, küçük kardeşlerimize destek amaçlı e, yapmış olduğum etkinliklerin ve faaliyetlerin paylaşımını e, yapıyordum. Ve bu paylaşımların yapmamın amacı daha çok kitleye ulaşmak, daha çok e, paylaşımlarda bulunmak ve bunlarla ilgili de e, gerektiğinden fazla ne kadar çoğunlukla ve topluluğa ulaşabilirsem o kadar çok yardımı ve desteğin e, olacağını düşündüm. E, bununla ilgili de desteklerimi, etkinliklerimi, yapmış olduğum paylaşımları sizlere aktarmak istedim. E, ama görünen öyle bir şey oldu ki e, açıklama gereği duydum. Çünkü e, Sayın Sönmez Çakın yapmış olduğu e, uyarı e, açık mektubu yanlış e, değerlendirilmiş. E, orada yazmış olduğu şekilde ben forma satışı yapmıyorum. Bununla ilgili herhangi bir e, ticari bir faaliyetim yoktur. E, ve bu paylaşımı kendisi iyi analiz edemediğinden dolayı kendi e, düşünce ve tarzındaki kişiliğini yansıtan bir yazı yazdı. E, bu yazıya istinaden ben de gerekli bir açıklama yapma gereğini duydum. Çünkü bana cevap hakkı doğdu. Şimdi bununla ilgili de Maçka Trabzonspor Sevdalıları sayfasından kendisine hem e, yazı olarak hem de şu anda canlı yayından bir e, cevap verme düşüncesine sahip oldum. Şimdi birincisi şu. E, ben bu sayfayı ilk başladığımda iki bin on altı yılında Maçka Forza Gençlik Trabzonspor Taraftarlar Derneği olarak bu sayfayı kurmuş ve burada etkinliklerime ve faaliyetlerimize devam ediyorduk. Ama e, öyle bir netice oldu ki iki bin on sekizin sonu iki bin on dokuzun başında Maçka Forza Gençlik Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nde uyuşmazlığa gitmiş olduğumuz için ayrılma kararı almıştım. Ve bu ayrılma kararımdan sonra sayfa ismini değiştirerek Maçka Trabzonspor Sevdalılar olarak yaptım. Ve bu sayfayı tek başıma e, yönetmeye kalkmıştım. Maçka Forza Gençlik Trabzonspor Sayfaları Derneği'nde bana yardımcı olan iki üç tane üniversite arkadaşım, gencim vardı. Kardeşlerim vardı. Onları da e, davet ettim ve sağ olsunlar geldiler. Onlar da kendi çaplarında, kendi düşünceleriyle beraber sayfamda paylaşım yapmaya devam ediyorlar. Onlar da bana bir şekilde destek olmaya çalışıyorlar. E, şimdi şöyle, Bu Maçka Trabzonspor Sevdalıları sayfasını kurmamın amacı şuydu. E, bu sayfada yaklaşık üç bin küsür kişiye yakın bir takipçim var. Ve bu takipçilerim sayesinde e, küçük kardeşlerimize olsun, ihtiyaçlı ailelerimize olsun, ihtiyaçlı öğrencilerimize olsun, gerek kumanya, gerek kırtasiye yardımı, gerek e, giysi, e, bot olsun, mont olsun, gerekse spor malzemeleri olsun, bunlarla ilgili faaliyetlerimizi ve etkinliklerimizi yapıyorduk. E, bununla ilgili sağ olsun özellikle eşim e, Kader Ural, e, arkadaşlarım sağ olsunlar, onlar destek oluyordu bana, bana güç veriyordular. Ve elimden geldiğince bunlarla ilgili büyüklerim olsun, küçüklerim olsun, kardeşlerim, dostlarım olsun, gönüllerinden, gönüllerinden koptuğunca e, maddi manevi destekte bulunuyordular. Ve bulunmuş oldukları maddi manevi destekler de şöyle yapıyorum. Ben e, atkı ve bardakları kendilerine hediye amaçlı gönderiyor. Onlar da bu göndermiş olduğum hediyeler karşılığında maddi manevi destekte bulunuyor. Ben bu bulunan maddi manevi desteklerden geriye kalan e, maddi e, kaynaklarla gerek ihtiyaçlı ailelere, gerek e, öğrenci kardeşlerimize, gerek küçük kardeşlerimize yardımda bulunuyordum. En son olarak e, yapmış olduğumuz etkinliklerin çoğunlukla forma desteğiydi. Sayın Sönmez Çak kendi sayfasında şöyle bir yazı yazmış. E, forma satışı yapma reklamı veya forma satışı reklamı yaptığımı zannetmiş kendi düşüncesiyle. Ne kadar bir kaliteli eğitimci bilmiyorum, ne kadar bir basın e, kendi çapında bir basın olabilir veya ne bileyim araştırma yapmadan veya incelemeden bunlarla ilgili nasıl bir karar veriyor bilmiyorum ama e, Trabzonspor sevdasının, ortak sevdamızı bu kadar eleştirmenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. E, ne kadar e, Trabzonspor düşmanı olduğunu da öğrenmiş olduk. Şöyle e, dediğim gibi yani biz burada yaklaşık iki bin on dokuz yılının başında e, bunlarla ilgili başlamıştım ve iki bin on dokuz yılının başından bu yana onlarca kumanya, spor malzemesi, bot, mont, e, kırtasiye yardımı, spor malzemesi, eşofman, forma gibi katkılarda bulundum. Ve bunların yanında da e, şöyle bir karar aldım kendimce. Ne kadar küçük kardeşlerimize ulaşabilirsem ve ulaşmış olduğum küçük kardeşlerimiz de e, kazançlarımızdan kalan, yani kalan kısmı da beş T L, yedi T L, bunları toplayıp bunlarla beraber forma e, dağıtıyordum. Bu e, düşünün şöyle bir durum var. E, bir forma iki yüz ve iki yüz yirmi T L normal bir forma. Küçük forma yani bir iki yaş formada yüz elli T L. E, en düşük formayı düşündüğümde yüz elli T L, beş lira kaldığında otuza yakın bir atkı ve bardak satmam lazım ki bunları ben e, küçük kardeşlerimize forma alıp dağıtabileyim diye.
Şimdi Sönmez Bey burada kendi düşünce yapısında anlama tarzı bilmiyorum. Ne kadar kıt veya ne kadar anlayabiliyor onu da bilmiyorum ama e, sayfasında beş bin kişi var. E, beş bin kişiye saygısızlık yaptığını düşünüyorum. Çünkü e, anlamadan, tartmadan e, Trabzonspor sevdasının ne kadar bir büyük bir sevgi ve ortak payda olduğunu düşünememiş veya bilememiş. Trabzonspor sevdası hiçbir zaman ticari amaçlı kullanılamaz, kullandırtmayız da. Buna da kimse izin vermez. Ama kendisi böyle bir ifade kullandı. Ben de bunu geri iade ediyorum kendisine. Ee, onun söylemiş olduğu gibi hiçbir şekilde biz ticari faaliyetimiz söz konusu değildir. Zaten burada üç bine yakın takipçimle beraber, e, arkadaş, eşim, dostum, e, büyüklerimle beraber yardım etmiş olduğumuz insanları az çok biliyoruz. Onlar da kendilerini biliyorlar. Yapmış olduğumuz yardımların veya e, göndermiş olduğumuz hiçbir ihtiyaçlı kişilere yapmış olan hiçbirinin reklamını ve kime yapıldığına dair hiçbir şekilde bilgi vermedik, vermeyiz de. Lakin Trabzonspor sevdasını ön plana çıkarabilmemiz için küçük kardeşlerimize göndermiş olduğumuz formaların sadece resimlerini paylaşıyorum. Ki herkes bu resimleri görsün. Çünkü ne kadar çok küçük kardeşimize forma hediye edersek, ne kadar çok bunlarla ilgili dağıtım yapabilirsek emin olun alttan gelen gençlerimizin de farklı takımların tutulmasını istemiyoruz. Onlar Trabzonspor sevgisiyle büyümesini istiyoruz. Bundan kaynaklanan bir sorun, sorun olmuş. Kendi çapında, bize göre değil ama kendi çapında böyle bir sorun oldu. Ee, demiş olduğum gibi hiçbir şekilde Trabzonspor sevdası ticaretle ölçülen bir sevda değildir. Benim Trabzonspor sevgimi hiçbir şekilde kendisi ne ölçebilir, ne tartabilir, ne tartışabilir. Ama kendi sayfasında Trabzonspor'umuza yapmış olduğu bu saygısızlığı kabul etmiyorum. Kendisine buradan son kez ve ilk kez veya doğrusu nasıl kendisi bunu algılıyorsa bir uyarıda bulunmak istiyorum. Her türlü kendi sayfanda paylaşım yapabilirsin ama bizimle ilgili eleştiri de yapabilirsin. Hiç sorun değil. Ama e, Trabzonspor sevdasını veya Trabzonspor sevgisini hiçbir şekilde eleştirme hakkına sahip değilsin Sönmez Bey. Bunu sana e, buradan e, uyarı şeklinde bilgi veriyorum. Hiçbir şekilde Trabzonspor'u karalayamazsın. Trabzonspor'u ticari faaliyete sürükleyemezsin. Böyle bir niyetimiz, böyle bir amacımız da yok. Araştırıp incelemeden hiçbir şekilde ön yargılı davranma hakkın yoktur. Sosyal ve kamuoyuna böyle bilgi verme şansın da yoktur. Senin yapmış olduğun bir iftiradır. Bu iftira yapmış olduğunu e, sana şöyle bir bilgi vereyim. E, bunu bilmeden, araştırmadan yapmış olduğun için hukuki ve e, kanun önünde bunun takipçisi olmayacağım. E, bununla ilgili başvuruda bulunmayacağım ama şöyle bir şey bilgi verebilirim sana. Sen kendi sayfanda hiç kimseye hakaret etme hakkına sahip değilsin. İftira atma hakkına sahip değilsin. Özellikle Trabzonspor sevgisi ve sevdası Trabzonspor kulübüne de hiçbir zaman iftira atma hakkına sahip değilsin. Özellikle ben e, yıllarımı vermiş olduğum bir kulübe e, sevgimi, saygımı, e, gönlümü, her şeyimi vermiş olduğum bir taraftarı olarak Trabzonspor sevgisine laf, ne laf ettiririm ne de laf söylettiririm. Haddini bileceksin Sayın Sönmez. E, Bu lafınla ilgili Trabzonspor'a atmış olduğun iftirayı ve bana e, bu iftirayı atarken ticari bir faaliyet yaptığımı söylemen sana bir e, buradan son uyarıdır. Özür dilemeni bekliyoruz. Yanlış anladığını umuyorum. Çünkü e, anlamadan, incelemeden, araştırmadan böyle bir paylaşım yaptığını düşünüyorum. Şöyle de bir şey var. E, bu senin sosyal medya sayfan e, kendine özgü bir sayfaysa bu sayfayı kapalı grup olarak yapacaksın. Kimse bu sayfayı görmeyecek. Senin seçmiş olduğun insanlar bu kuralları kabul ediyorsa o kişilerle beraber kendi sayfanda grup, e, kapalı grup olarak devam etmen gerekiyor. Eğer bu sayfan senin tüm e, kamuoyuna açık bir sayfaysa burada hiç kimseye ne hakaret etme hakkın vardır ne de iftira atma hakkın vardır. Bu hakkı sana kimse vermiyor. Bu sayfa senin olsa dahi bile. Şimdi senin sayfanda beş bine yakın bir insan var. Vatandaşlarımız var, takipçilerimiz var. Ee, buradan büyüklerimiz, küçüklerimiz, kardeşlerimiz, belki her şey benim arkadaşlarım da olabilir. Buradan onlara açık bir çağrım var. Sizden ricam Sayın Sönmez Çak'a bu şekilde e, bir prim vermenizi e, istemiyorum. Ricamdır. Sayfasını e, protesto edin ve sayfasından çıkın. Çünkü bu sayfa neticesinde ona bir prim tanıyorsunuz. Ona e, bu şekilde yapmış olduğunuzda bir konuşma hakkı veriyorsunuz. E, her şeyi sineye çekerim. Kendi hakkımda bile sineye çekerim. Eleştiriye açığımdır. E, hiçbir şekilde bununla ilgili gocunmam. Ama e, kendi sayfasında bunlarla ilgili açıklama yaparken özellikle Trabzonspor'la ilgili hakaret ve iftira atma şansına sahip değilsin Sayın Sönmez Bey. Gelelim ikinci konuya. Ee, buradan tüm benim sayfada bulunan takipçilerime sesleniyorum. Bununla ilgili tüm yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtmenizi istiyorum. Herkes e, benim ne düşüncede, ne yapıda, hangi anlamda, e, hangi amaçla yapmış olduğumu biliyorsunuz. Hiçbir şekilde bundan e, bir çıkarım veya bir şeyim yok. Olsaydı zaten şu ana kadar dağıtmış olduğum e, ürünleri vermezdim. Yani sonuçta gönlümden kopup hiçbir şekilde e, bunları dağıtmazdım. Hiçbir yani anlamı yokken bile hiç tanımadığım insanlar bile benden forma istediğimde eşimden, dostumdan, işte ne bileyim büyüklerimden, küçüklerimden veya sponsor olan arkadaşlarımızdan bunu temin edip kendisine yollamış olduğum da vardır fazlasıyla. Bu yüzden e, Sayın Sönmez Çak'ın sayfasını özür dileyene kadar kendisi e, protesto etmenizi diliyorum. Bu sayfayı takip etmenizi istemiyorum. Çünkü saygısız bir insan. E, bu saygısızlığı yapmış olduğunun e, cezasını da çekmesi gerekiyor. O yüzden sayfasını takip etmeyin. Çıkın sayfasından ve protesto edin. Çünkü Trabzonspor e, sevdamızı bu şekilde karalamasına izin verme hakkına sahip değildir. Trabzonspor her şeyden üstün bir kişiliktir. Trabzonspor kimlik üstü bir e, kulüptür. Trabzonspor Anadolu'nun e, baş kaldıran bir kulübüdür. İstanbul hegemonunu söndüren bir kulüptür. O yüzden e, lütfen e, Sayın Sönmezçak, sana buradan tavsiyemiz kesinlikle ve kesinlikle özür dilemendir. E, bana iftira atmanın neticesinde seni kanuni haklarını e, aramak için mahkemeye verebilirdim ama düşünmüş olduğum gibi veya e, aklıma gelen veya ne bileyim e, iyi niyet, iyi niyetimle beraber araştırmadan, incelemeden e, kamuoyuna açık alanda sosyal medya sayfasından bu şekilde iftira atmanı bu, bugün itibariyle şu şartlarda e, görmezden geliyorum. Ama demiş olduğum gibi say- sayfanı eğer kendin kullanacaksan, kendi kurallarını işleyeceksen sayfanı kapalı grup yapacaksın. O grupta da o kişiler senin kurallarını eğer kabul ediyorlarsa orada bulunacaksın. Ve bu kapalı grupta da sen kendini yönlendireceksin. Ama açık bir grupta kamuoyu önünde hiçbir şekilde tanımadığım bir insana veya bilmediğim bir insanla, sorup soruşturmadığım bir insanla, konuyu öğrenmediğim bir insanla e, yapılan bir paylaşımın hangi değeri taşıdığını ve içeriğini bilmediğim bir şekilde hiçbir kimseye karalama hakkını sana vermiyor. Buradan e, tüm kamuoyuna bu şekilde duyuruyorum. E, tüm takipçilerime, tüm arkadaşlarıma e, bu sayfayı takip etmemelerini istiyorum. Çünkü Sayın Sönmez Çak'ın Maçka sorunları ile ilgili değil, kendi şahsi e, düşünceleriyle Maçka'yı birbirine katan, siyasi e, kalemşörlük yapan, hiçbir şekilde birlik, beraberlik, tek güç olmayı tercih etmemiş olup sağdan soldan paralı kale, e, paralı kalemlik yaparak, e, bir öbür gün haberlerini yaparak insanları birbirine düşürdüğünü herkes biliyor. O yüzden bu kişiyi artık takip etmenize gerek yok. Çünkü öyle bir takip edilecek bir şey de değil. Eğer e, niyetiniz varsa, birlik, beraberlik, güç istiyorsanız benim sayfam herkese açık, kamuoyuna da açık. Buyurun gelin hep beraber kendi sayfamızı daha çok güçlendirelim. Daha çok küçük kardeşlerimize ulaşalım. Daha çok forma dağıtalım. Daha çok etkinlik yapalım. Ve hiçbir, yani hiçbir şey yapamıyorsak en azından yardım yaparız. Sayın Sönmez Bey gibi kendi sayfasında ne Trabzonspor'u ne de bana hakaret etme ve iftira atma hakkına sahip değildir. Ee, buradan açıkmış, yani bir şekilde açıklama getirmek durumunda kaldım. Çünkü cevap hakkı doğmuştu bana. O yüzden e, bunu yaptım.
Konuyla ilgili umarım kendisi bu videoyu izliyordur. Kendisi bunlarla ilgili özür, yani sonuçta özür dilemesi gerekiyor. Umarım da özür dileyecektir. E, çünkü demiş olduğum gibi biz hiçbir şekilde ticari bir faaliyet gütmüyoruz. Öyle bir düşüncemiz de yoktur. Öyle bir yapıya da sahip değiliz. E, kendisi eğer yapabiliyorsa on tane kişi, on tane küçük kardeşimize bir forma dağıtsın bakalım. Yapabiliyor mu? Veya kaç yılda yapabilir? Bir de öyle düşünsün. Ben sadece iki bin on dokuz yılında büyüklerimin, kardeşlerimin, dostlarımın, arkadaşlarımın sayesinde sadece forma kırk tane dağıttım. Ve kırk tane bu formanın değeri yaklaşık şu anda sekiz bin dokuz bin lira. Kumanyaları, yani onlarca kumanyayı, spor malzemelerini tutun, forma, eşofman, kırtasiye malzemeleri, yani bunların çoğunu sayma bile saymıyorum. Eğer bu kendisi böyle bir düşüncede varsa, öyle bir niyeti varsa, bizim yapmış olduğumuzu ticari bir faaliyeti düşünüyorsa ben buradan kendisine hodri meydan diyorum. Yapabiliyorsa on tane forma alsın, on tane formayı küçük kardeşlerimize dağıtsın. Bakalım yapabiliyor mu? Ama yapamaz. Niye yapamaz? Çünkü kendisi bir e, paralı kalem silahşörü. Parayı veren kendisine istediği her şeyi yazdırıyor. Yalan yanlış haberler yaptırtıyor. Ve bu sayfayı ne yazık ki beş bin kişi takip ediyor. Ben e, tüm arkadaşlarıma, eşlerime, dostlarıma, büyüklerime e, buradan sesleniyorum. Bu kişiye prim vermeyiniz. Sayfasını protesto ediniz. Hiç olmazsa özür dileyene kadar protesto ediniz. Çünkü bu kişi artık Maçka'nın sorunlarını değil, Maçka'nın bilhassa kendisi sorun olmaya başladı. Çünkü insanları birbirine düşürmekten başka bir şey yapmıyor. Saygısızlık yapmaya başlıyor. Kişilere ve şahıslara iftira atmaya çalışıyor. Söylemiş olduğum gibi benim bana karşı yapacak olduğu eleştiriye her zaman açığım. Hiçbir zaman e, bununla ilgili öyle bir e, düşünce tarzım yoktu. Yani yapamazsın ve öyle bir şansın. Elbette yapacaksın, yap- yapmayacaksın diye bir şey yok ama bir insana e, sosyal medya üzerinden, özellikle kamuya açık bir sosyal medya üzerinden e, iftira atma veya ne bileyim karalama e, yapma şansın yoktur. Demiş olduğum gibi konuyu incelemeden, konuyu bilmeden, araştırmadan yapmış olduğum bu iftira neticesinde seni mahkemeye vermiyorum. Çünkü bilmediğin, yapmadığın bir şey için bu sefer affediyorum ama özür dilemeni buradan bekliyorum. Sana çağrımdır. Ve son kez olarak söylüyorum, bir tane hodri meydan diyorum. Sen kendin on tane forma al ve küçük kardeşine dağıt bakalım. Dağıtabiliyor musun? Unutma, benim ismim Olgay Ural, senin ismin Sönmez Şak. Aramızda dağlar kadar fark var. Haddini bileceksin, yerini bileceksin. Eğer böyle bir faaliyette bulunuyorsan, açık sosyal medya sayfasından kamuoyuna açık bir yerde böyle ilgili bir faaliyetler yapıyorsan hiç kimseye hakaret etme, iftira atma hakkına sahip değilsin Sayın Sönmez Bey. Buradan seni e, bir e, Maçkalı hemşerin olarak uyarıyorum son kez.
Okan abim doğru diyorsun. E, yani canımı sıkmıyorum ama e, yapılan yanlış e, bir iftira. E, özellikle Trabzonspor konusu olduğu zaman benim damarıma basıyorlar. Bununla ilgili e, açıklama yapmak zorundayım. Çünkü beni takip eden yaklaşık üç bin küsüre yakın e, takipçilerim var. Onların da bu konuyu bilmesi gerekiyor. Çünkü beş bin kişilik bir sayfada benim hakkımda, Trabzonspor hakkında iftira atma hakkını kendisi vermiyor. E, ama bana cevap hakkı doğmuş olduğu için bunu yapmak durumunda kaldım. Seni seviyorum Okan abi. Kendine dikkat et. E, beni bilen bilir. Sen de beni biliyorsun. E, benim bu işlerle işim olmaz. Özellikle Sönmez Bey'le bu şekilde bir karşı karşıya gelmeyi hiç beklemedim. Çünkü e, konu siyasi değil. Bir e, alışverişimiz yok. E, bir beklentimiz olmayan bir konu. Küçük kardeşlerimize yapılan yardımın paylaşımı niye kendisini rahatsız etti? Trabzonspor kendisini niye rahatsız etti? Bunu bilmek istiyorum. Başka bir şey bilmek istemiyorum. Yani sonuçta yapmış olduğu yanlış. Yanlış da büyük ihtimalle biliyordur. Kendisinden özür bekliyoruz. Ama demiş olduğum gibi e, satılık veya kiralık e, kalemşörlüğü bıraksın. Kendi bilmiş olduğu Maçka için birlik, beraberlik, tek yürek için e, işleri yapmaya kalksın. İnsanlara birbirine vermeye veya kamuoyunu birbirine düşünmeye gerek yok. Ben de kendi sayfamda kendi işlerimi yapıyorum. O da kendi sayfasında kendi işlerini yapıyor. Bu bu sayfa benim diye ben kimseye bir hakaret etme, ne bileyim bir şey iftira atma hakkı sahibi değilim. O da aynı şekilde bana bu şekilde iftira atma hakkı veya hakaret etme hakkı vermiyor. Umarım e, anlaşılmıştır. Sevgiyle saygıyla kalın diyorum. Buradan tekrar söylüyorum. Hodri meydan diyorum. Eğer sen on tane forma alıp on kardeşimize dağıtabiliyorsan ben senin elini öperim. Ama sen bırak on tane, bir tane forma alıp bir tane gencimize forma dağıtamazsın. Benim yapmış olduğum faaliyetlerin, etkinliklerin, büyüklerimin, küçüklerimin, kardeşlerimin, eşlerimin, dostlarımın, arkadaşlarımın yapmış olduğu yardımlarla beraber, vermiş olduğu desteklerle beraber bu etkinlikleri küçük kardeşimize ulaştırmayı sen karalayamazsın Sayın Sönmez Hak. Sana buradan e, son uyarımız e, bir Maçkalı hemşerin olarak özür dilemeni bekliyoruz. Özür dilemen de erdemliktir. Sonuçta e, zararın yanlışın neresine dönersen kârdır diye bir şey vardır. Umarım yapmış olduğun yanlışı anlarsın. E, bununla ilgili bir özür dilersin ve bununla ilgili de kamuoyuna vermiş olduğun, yazmış olduğun yazıyla ilgili umarım özür dilemiş olursun ve konu kapanmış olur. Aksi halde eğer bu şekilde devam etmeye devam edersen mahkeme önünde iftira attığına dair e, ve bununla ilgili hakkımı arayacağımı da bilmeni isterim. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ee, Formamız bitti, daha formamız yok. Bekliyoruz bir, yani sonuçta e, forma alma şansımız olur mu olmaz mı? İşte bir destek gelir mi gelmez mi? E, bunlarla ilgili atkılarımız, yani bardaklarımız, hediyelerimiz bekliyor. Alan olursa e, bunlarla ilgili tekrar forma alma şansımız olursa alıp dağıtacağız. Sevgiyle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Evden çıkmıyoruz, evden kalın diyoruz.